Edep ehli keremden hali olmaz, edepsiz okusa da alim olmaz diyor.
Evet. Hele edepsizin okuyup alim olma tavrı var ya, hiç çekilmez. Hadis olarak okuduğumu hatırlıyorum. Ancak kaynağını hatırlayamadım. Buyuruyor ki Efendimiz, ilmi layık olmayana öğretmeyiniz. Köpeğin boynuna gerdanlık dizmiş olursunuz. Hadis böyle. Hem edepsiz hem de ilim ehli ise o hiç çekilmez. O milletin başına beladır, fitne kaynağıdır. İblisin ta kendisidir. İblis alimdi, meleklerin hocasıydı. Bakın ne hallere geldi, ne fitneler hala çıkarmakta devam ediyor. Hem edepsiz hem de ilim ehli ise çok çok tehlikelidir. Allah korusun. Birinci mısra, ehli keremden
Hali olmaz.
kerem ehli. Cömertlikte diyor, edep tavrı beraberdir. Edepten uzak düşünülemez onlar. Allah'ın sevgili kulları. Yüce insanlar, erdemli insanların edepsiz olduğu düşünülemez. Onlar edepten hali değil. Mutlaka edep de vardır. Onlardaki insaniyeti ışıldatan pırıltılar arasında mutlaka edep de görürsünüz. Edep de vardır. Edepsiz alim bile olsa, alim bile olsa âli olmaz değil mi? Yüce olamaz. O yine düşüktür. Çünkü edep yok. Edep yok maalesef. Edep olmayınca.
E, edeple ilim arasındaki o münasebeti biraz açabilir miyiz hocam?
Efendim ilim tabii çok mertebeleri var. Okumak, bilmek, haberdar olmak demek. Fakat çok da tehlikeleri var ilmin. Mesela bir ayet-i kerimede hakkında ilmin olmadan, olmadığı şeyin peşine düşme diyor. Bak bu da bir edeptir. Bir bilgin yoksa o şeyin peşine düşme, kurcalama, casusluk etme, tecessüs gösterme. Bu da bir edeptir. Mesela e, insanların özel hallerini araştırma. Evet bu bir ilimdir ama mahremiyete giriyorsun. Bu seni edepsizliğe götürüyor. İlim insanı böyle edepsizliğe götürür. İlim eğer iman ve İslam'la ve edeple taçlanmamışsa canavar olur. Atomu keşfedersiniz, insanlığı mahvedersiniz. İlim ne oluyor bu? Ve ilim nice şerlere sebeptir, bir düşünün. İslam, iman ve edeple korunmuyorsa o ilim şerdir, beladır, insanlığın başına afettir o ilim. Keşke bilinmese daha iyi. Mesela büyü yapmak bir ilimdir. Günümüzde hamdolsun takipçisi ve uzmanı kalmamıştır. Bu bir ilim. Bu bir ilim. Şerre çalışan bir ilim. İyi ki yok. Bazı ilimler yasaklanmıştır, haram kılınmıştır. İşte mesela astroloji gibi şeyden fal. Astroloji dedim, yanlış söyledim. Fala bakmak bir ilimdir. Cenab-ı Hakk'ın Allah'a rağmen kurcalayarak gayipten bir şeyler elde etmeye çalışmak. Allah'a rağmen yapmaktır. Bu yüzden çok büyük günah sayılır. Ama o bir ilimdir. Ne dalları gelişmiş. Bir düşünün. Remil atmaktan tutun yıldıznamelere kadar dalları gelişmiştir. Allah'ın yasakladığı bir şey.
Bu da bir ilimdir. Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı, mesela bir cana kıymak yasaktır değil mi? Adam öldürmek, katil olmak yasak, cinayet. E düşünün, cinayet işlenilsin diye kaç türlü silah icat edilmiştir. İlim değil mi bu?
Tabii.
Silahın her şekli. İlim. Bazı ilimler şerre hizmet eder. Çünkü iman, merhamet, islam ve edeple korunmuyor bunlar. Bunlar ortaya salınmış bela. Ateşten top. Kime değerse onu yakıyor. Bazı ilim böyle. İlmin insanı cehenneme götüren yönlerinden birisi de budur efendim.